Arkadaşlar, bu videoda sizlere ders sırasında Zoom temel güvenlik ayarları nasıl yapılır? Bunları göstereceğim. Tabii ki öncelikle planlı takvimden planlı bir ders oluşturup veya sabit ID kullanacaksanız fark etmiyor. Şu ayarlarda bekleme odası ve şu kısım kesinlikle açık olması gerekiyor. Bekleme odasını buradan açıyoruz. Burası da katılımcılar derse bağlandıklarında sesleri kapalı olsun kısmı. Bunu save yapıyorum. Evet, şu anda dersimiz başlamış gibi bir oturum açıyorum arkadaşlar. Ben de katılımcı olarak şu anda bağlanacağım bu derse. Bakın, bekleme odası açık olduğu için ben bu derse bağlanacağım. Fakat beni bekleme odasına atacak. Şu anda bağlanıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi bekleme odasına öğrenci düştüğünde bize uyarı geliyor. Eğer biz bunu admit dersek öğrenciyi dersimize kabul ediyoruz. Tabii ki burada öğrencinin ad, soyad ve numarası yazılı olacak. Dersimize şu anda ben katılım sağladım. Şimdi yapmam gereken birkaç ayar var. Bunları size göstereyim. Burada güvenlik kısmı var, security. Buraya tıkladığımız zaman birçok ayar aslında burada. Şuradaki lock meeting kısmı toplantıyı kilitle. Diyelim ki ben sadece 1 veya 2 öğrenci veya 10 öğrenciyle ders yapmak istiyorum. Beklediğim öğrencilerin hepsi benim dersime katıldılar. Ben dersimi kilitlersem eğer daha sonra katılımcı gelemiyor dersime. Dersimi kapatmış oluyorum ve o andaki oturuma katılmış öğrencilerle dersi işleyebiliyorum. O oturuma katılmış öğrencileri zaten buradan görebiliyorduk. Devam edelim security'den. İkincisi bekleme odası. İlk başta ayarlarımızdan yaptığımız şekilde buraya aktarılıyor bu. Buradan da dilersek açıp kapatabiliyoruz. Buradan açıp kapatmamız neye yarar derseniz, diyelim ki öğrencilere bir test yaptınız. Bu testi değerlendirmeye aldınız. Öğrencilerin o ekranı görmesini istemiyorsanız veya iki tane öğretmen bağlı jüri şeklinde katılımcılara konuşmalarını duyurmak istemedikleri için onları bekleme odasına gönderip bekleme odasında onları bekletebiliyorlar. Bakın, mesela katılımcı olarak girdiğim derse put in waiting room dersem ben bu katılımcıyı bekleme odasına geri gönderiyorum. Bekleme odasından tekrar admit diyerek geri derse alabiliyorum.
Bu ayar pek bir işimize yaramıyor arkadaşlar. Profil fotoğrafım gözüksün mü karşı tarafta, gözükmesin mi bu? Eğer bunu tıklarsanız profil fotoğrafınız katılımcılar tarafından görünmüyor. Eğer ki bunu tıklamasanız fotoğraf katılımcılar tarafından görünebiliyor. Alt kısımda share screen var. Bakın burada participant dediği sizin katılımcılarınız. Eğer ki katılımcıların ekran paylaşmasını istemiyorsanız bu kısım ne olacak arkadaşlar? Seçili olmayacak. Eğer seçili olursa gördüğünüz gibi katılımcılar ekran paylaşımı yapabiliyorlar. Bu kısmı da seçeneği kaldırıyoruz. İkincisi katılımcıların chat yapabilmesi, yani konuşabilmesiyle ilgili. Eğer seçili olursa konuşabiliyorlar. Diğer kısım katılımcıların, öğrencilerin isimlerini değiştirmesiyle alakalı. Eğer öğrencilerin sürekli isim değiştirmesini istemiyorsanız veya bu yönde bir sıkıntı oluştuysa buradaki seçeneği de kaldırıyorsunuz. Diğer bir seçenek katılımcıların sesini açmasına izin vermiyor arkadaşlar. Sadece siz katılımcıların sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Eğer bu seçenek işaretli değilse katılımcıların sesini açıp kapatmasına sadece siz izin veriyorsunuz. Diğer seçenek ise Start Video, katılımcıların videolarını başlatıp başlatmamalarını kendi ellerinde olmaması. Mesela bu seçeneği kaldırdığın zaman artık isteseler de videolarını, görüntü kayıtlarını başlatamıyorlar derste. Bizler için önemli olan şunların hepsini kapatalım isterseniz derslerinizde. Lazım olduğu zaman buradan açarsınız arkadaşlar. Diğer güvenlik ayarlarımız chat'i, şuradan chat'e tıkladığınız zaman katılımcıların hangilerinin yazı yazması ve hangilerinin chat yapması. Biz zaten şu anda katılımcıların chat yapmasını kapattık arkadaşlar. Şu anda yazı yazamıyorlar. Nereden kapatmıştık bunu? Şuradan. Eğer açarsak yazı yazmaya başlayabiliyorlar. Şu seçenekte dersimizi kaydetme. Buna tıklarsak dersimiz kayıt altına alınıyor. Zoom'un kendi dosyası içerisinde. Daha sonra dersinizi izleyebiliyorsunuz. Evet. Burada ekran paylaşımı. Burası en önemli kısım arkadaşlar.
Ders sabotelerinde genellikle ekran paylaşım yaparak oluyor. Share Screen şuradaki menüye tıkladığınız zaman böyle bir seçenekler kısmı açılıyor. Burada bize soruyor. Kaçta aynı anda kaç tane ekran paylaşım, kaç kişi ekran paylaşım yapılabilsin? Biz de bunu tek kişi yapabilsin şeklinde seçiyoruz. Kimler ekran paylaşımı yapabilsin? Only host, yani sadece toplantı sahibi ekran paylaşımı yapabilsin kısmı seçili kalsın. Bizler için yeterli. Bunu seçersek tüm katılımcılar ekran paylaşımı yapılabiliyor. Dediğim gibi bakın zaten genel güvenlik ayarlarından şu kısmı seçerseniz ne oluyordu? Ekran paylaşımı yapabiliyordu katılımcılar. Zaten bu seçenek bizde işaretli değil. Diyelim ki ben bir ekran paylaştım beyaz tahta. Bunun üzerine yazılar yazacağım. Evet. Diğer en çok karşılaşılan sıkıntıdan bir tanesi öğrencilerin ekrana yazı yazması. Bunu nasıl kapatıyoruz? Bakın üst kısımda mor kısımdan, mor yazan yerden, seçeneklerden Disable Annotation for Others kısmını seçiyoruz. Yani katılımcıların ekranı çizmesine izin verme kısmını seçtikten sonra katılımcılar ekranımıza yazı yazamıyorlar. Bunu enable yaparsanız tekrar aktif hale gelir. Buradan Share Computer Sound var. Mesela video açtınız. Sizin video sesiniz öğrencilere de gitsin isterseniz, bilgisayarın sesi öğrencilere de gitsin isterseniz buna tıklamanız gerekiyor. Daha sonra security kısmı tekrar burada gözükebiliyor. İstediğiniz zaman açıp kapatabiliyorsunuz. Temel güvenlik kısmı bu kadar arkadaşlar. Bunları bilmeniz sizler için yeterli olabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.